Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Bakara suresinden bir bölümü ifade etmeye çalışacağım. Yüce Rabbimiz Bakara suresinde فَذْكُرُونِي اَذْكُرُكُمْ, beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Beni anın ki ben de sizi anayım. Rabbimizin zikrini bizler dilimizle yaparız. Dilimizle yaptığımız zaman onun ismini anarız. Allah, Allah deriz. La ilahe illallah deriz. Elhamdülillah deriz. Hamd sana deriz ya Rabbi şeklinde Yüce Rabbimizi zikrederiz. Bizler Rabbimizi zikrettikçe Yüce Rabbimiz de bizleri zikredecektir. Bizlere yardım edecektir. Bizleri af ve mağfiret edecektir. Veşkuruli, bana şükredin diyor Rabbimiz. Çünkü Rabbimiz bize sonsuz nimetler ihsan etmiştir. Öncelikle bizi insan olarak yaratmıştır. Ve dünyevi olarak da sayısız nimetlerin bize verildiğini hepimiz biliyoruz ve hepimiz görüyoruz. Bu vesileyle Yüce Rabbimiz veşkuruli, bana şükredin. Şükür borcunuzu mutlaka yerine getirin. Namazda, ibadetle veya kavram olarak elhamdülillah deyin diyor Yüce Rabbimiz. Ve la tekfurun, nankörlük etmeyin. Çünkü şu sonsuz nimetlere baktığımız zaman Rabbimize ruku ve secdede bulunmamız lazım. Ona bol bol şükretmemiz lazım. Ona teşekkür etmemiz lazım. Ve bu konuda Yüce Rabbimiz nankörlük etmeyin. Çünkü geçmiş milletler nankörlük yaptılar. Yüce Rabbim onları helak etti ve onları cehenneme müstahak etmiştir. Devamında ise Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'ı Rab olarak kabul edenler, Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak kabul edenler, Allah'ın gönderdiklerine iman edenler, Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiklerini kabul eden müminler, Amenüsta'ini bis sabri. Evet, Yüce Rabbimden yardım isteyin. Nasıl? Bis sabri ve salah, namaz ve sabırla Yüce Rabbinizden yardım isteyin, yardım dileyin. Mümin namazını kılacak. Mümin kendisi üzerine düşen bütün görevleri yerine getirecek. Yüce Rabbine sığınacak, duada bulunacak ve duada Yüce Rabbinden istediklerini sabırla bekleyecek. Çünkü Allahu Teala her duayı kabul eder ama kişiye onu ne zaman, ne şekilde vereceğini Yüce Rabbimiz belirler değerli müminler. Mümin sabırla ve namazla Allah'tan yardım dilediği zaman İnnallaha ma'as sabirin, Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Mümin ibadetini yaptığı zaman, namazını kıldığı zaman ve Yüce Rabbine karşı görevini yaptığı zaman Rabbimizin bizlerle beraber olacağını bu ayet-i kerime bizlere ifade buyuruyor. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda şehit olanlar, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin diyor Yüce Rabbimiz. Bel ahyaun, bilakis onlar diridirler. Velakin la teş'urun, siz bunu bilemezsiniz. Siz bunun farkında olamazsınız. Onlar Rabbimiz katında şehittirler, diridirler ve onlar sadece cismi olarak bu dünyada gittiler. Ama onlar öbür dünyada diridirler ve sadece şehitler cennette yaşadıklarından dolayı tekrar o şehadet şerbetini içtiklerinden dolayı dünyaya gelmek isterler. Onun dışında cennette olan hiç kimse tekrar bu fani dünyaya dönmek istememektedir değerli müminler. Dünya bir imtihan dünyasıdır. Yüce Rabbimiz bizi bir imtihan için bu dünyaya göndermiştir. Ayet-i kerimede وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, biz sizi biraz korkuyla deneriz. وَالْجُوعِ, sizi açlıkla deneriz. وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ, mallarınızdan eksiltmekle deneriz. وَالْاَنْفُسِ, yakınlarınızı sizden alarak deneriz. وَالثَّمَرَاتِ, ve ürünlerinizden eksiltmekle sizi deneriz diyor Yüce Rabbimiz. Evet, Yüce Rabbimiz imtihan amacıyla bizi korkuyla bazen deniyor.
Depremler oluyor, seller oluyor, yangınlar oluyor veya buna benzer korkularla Yüce Rabbimiz bizleri deniyor değerli müminler. Bizler de böyle bir zamanda Rabbimize sığınmamız lazım. Bazen açlıkla bizi deniyor. Evet, günümüze baktığımız zaman bazı insanların aç olduklarını görüyoruz. Bazı insanların rahatlıkla doyamadıklarını görüyoruz. Evet, Allahu Teala onları deniyor. Ve naksin minel emvali vel enfus. Bazen yakınlarımızı bizden alarak, bazen mallarımızı eksilterek Yüce Rabbimiz bizleri deniyor ve ekmiş olduğumuz üründen bir şey almayarak, az alarak Yüce Rabbimiz bizleri deniyor. Ve bunun sonunda Yüce Rabbimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, ey Allah'ın Resulü ve beşşiri sabirin, bunlar başına geldiği halde sabreden kişiye cenneti müjdele diyor Allahu Teala. Evet, açlık olduğu zaman Rabbine sığınan, korku olduğu zaman Rabbine sığınan, mallarından eksilme olduğu zaman Rabbine sığınan, yakınlarından biri vefat ettiği zaman Rabbine sığınan kişi, işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın hitabıyla onu cennetle müjdeliyor. Ve beşşiri sabirin, sabredenlere cenneti müjdele diyor Yüce Rabbimiz. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَ. Evet, o müminler ki, o Allah'a inanan müminler ki başlarına bir bela ve musibet geldiği zaman, yukarıda saymış olduğumuz, biraz önce saymış olduğumuz o eksiltmeleri onlar bunun başına geldiği zaman değerli müminler, onlar kalu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a dönücüleriz. Biz Allah için varız ve Allah'a dönücüleriz. Korkuyu da veren Allah'tır, açlığı da veren Allah'tır, bedeni hareketlendiren de Allah'tır, onu öldüren de Allah'tır deyip ne yapıyor o mümin? Rabbine sığınıyor değerli müminler. Bu imtihanlardan geçtikten sonra ölaike aleyhim salavatun, evet, onlar için mağfiret vardır diyor Yüce Rabbimiz. Min Rabbihim ve rahme. Onlar için Rableri katında, Rabbimiz katında rahmet vardır, mağfiret vardır. Ve ulaike humul muhtedun, ve onlar hidayete ermişlerdir. Başına bir bela ve musibet geldiği zaman Rabbine sığınan, Rabbine yönelen ve bunun Rabbinden olduğuna inanan her mümin ve sabreden mümin, ayetin sonunda ise ve ulaike humul muhtedun, onlar hidayete ereceklerdir. Yüce Rabbim bizleri ve bütün müminleri hidayete erenlerden eylesin inşallah.